8 senedir. Böbreklerim bittikten sonra farkına vardık. Yani sinsi ilerleyen bir hastalık. Bittikten sonra tahlillerimizde kronik böbrek yetmezliği hastalığı olduğumuzu doktorumuz bize ifade etti ve aynı gün diyaliz makinesine bağlandık. Tabii hayatımız zor geçiyor, şartlar zor. Haftada 3 gün geliyoruz, iş gücü kaybımız var. Ama mücadelemizi ediyoruz. Tabii organ nakli bizim için şöyle önemlidir. Biz en azından yaşam kalitemiz artacaktır organ nakli olduğumuzda. Biz haftada 3 gün geliyoruz, 4 saat iş gücü kaybımız oluyor. Ailemizde de tabii ki sıkıntılar olmaz mı? Yani makineden çıktıktan sonra yorgun argın gidiyoruz, dinleniyoruz, çalışamıyoruz, iş gücü kaybımız oluyor. Yani organ nakli bence tüm vatandaşlarımızın bu konuda daha duyarlı olmasını istiyoruz. Rahatsızlandıktan sonra ne kadar önemli olduğunu, dünyada en güzel bırakacağımız şey bağışladığımız organlarımız olduğunu, en güzel mirasın o olduğunu tabii işin içine girdikten sonra anlıyorsunuz. Yani bence herkes organlarını bağışlamalı ki başka canlara hayat versin.
Bu hafta Organ ve Doku Nakli Farkındalık Haftası. Öncelikli olarak ilimiz Bursa iline bağlı olup Bursa ili Türkiye'de organ bağışı konusunda en iyi konumdaki bölgedir. Organ bağışını 18 yaş ve üzeri her akli dengesi yerinde yetişkin kişi yapabilir. Herkesi de organ bağışını yapmaya davet ediyoruz. Hastanemizde de organ bağışı standımız açık olacak. Bugünden itibaren Cuma'ya kadar herkesi bekleriz. Organ bağışı çok önemli. Canlıdan canlıya da, kadavradan canlıya da bağışlar olabiliyor. Kadavradan canlıya bağışlar çok daha değerli. Çünkü biz öldükten sonra organlarımız toprak olacak. Organlarımız toprak olmasın. Birilerine can versin, hayat versin istiyoruz. O yüzden de lütfen organlarınızı bağışlayın diyoruz.
Burası gördüğünüz gibi diyaliz merkezimiz. 35 tane diyaliz makinemiz var. Yaklaşık 140 tane hastaya hizmet verebiliyoruz.
Toplumumuzda kronik böbrek yetmezliği %15 gibi yüksek bir oranda görülmektedir. Bu da yaklaşık 6 kişiden birinin kronik böbrek yetmezliği olduğu anlamına gelmektedir. Kronik böbrek yetmezliğinin son evresinde hemodiyaliz tedavisi uygulanmaktadır ve bu oran her yıl %4-5 kadar artmaktadır. Hemodiyaliz hastaları normal hastalara göre 10 kat daha fazla kalp krizi riski, hastaneye yatış gibi risklere maruz kalmaktadır. Bu nedenle hemodiyaliz hastalarında diyalize başladığımızda ilk yapacağımız görev bu hastaları diyalizden kurtarmaktır. Bu nedenle siz de organlarınızı bağışlayarak hastalarımızın normal sağlıklı bir insan gibi yaşamasını sağlayabilirsiniz. Her organ hayat kurtarır. Bu konudaki duyarlılığınız ve fedakarlığınız için şimdiden teşekkür ederiz. Saygılarımla.